İyi günler değerli arkadaşlar. Bugün sizlere şeftalili bir pay tarifini paylaşacağım. E, buzluğumda bir e, torba do, yazdan atılmış dilimlenmiş şeftalim vardı. Onu pay şeklinde pişireyim dedim. E, öncelikle iki tane ben çok büyük boy yumurta kullandım. E, X X large denenlerden. Onun içerisine iki yüz elli gram kadar e, pudra şekerimi koydum. Pudra şekerim eridikten sonra içerisine iki yüz elli gram kadar margarinimi, e, yarım çay bardağı kadar da sulu ev yoğurdu kullandım. Onu koydum ve yavaş yavaş altı su bardağı unumu eklemeye başladım. Unumun yarısını ekledikten sonra bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyayı ekledim. Kalan unla beraber hamurum, e, toparlanacak seviyeye geldikten sonra hamurumun üçte ikisinden biraz fazlasını aldım ve gördüğünüz gibi yağlı kağıt üzerinde, e, böyle bir parmaktan biraz daha az, yani yarım parmak kadar diyeyim, yarım parmağı da geçebilir. İncelikte tepsimden büyük bir şekilde açtım. Benim tepsim, e, derin bir tepsi, yani bu tepsinin, e, yüksekliğinde kenarlarını koyarsam, e, çok yüksek olacak payım. Bu daha sonra dilimleme ve içinin çökmesine neden olabilir. Bu yüzden yüksek tepsimin yarısı, e, boyutunda ruletle kestim. E, içinde kabartma tozu olan payım kabaracak. Fakat ben çok aşırı kabarmasını istemediğim için güzelce çatalladım. Çok ince dilimlediğim, e, şeftalilerimi, e, tamamen tepsinin içini kaplayacak şekilde koyduktan sonra iki üç yemek kaşığı üzerine şeker serptim. Eğer siz şeftalileri böyle yerken tüm istemiyor, daha böyle, e, elmalı kurabiyedeki gibi istiyorsanız şeftalileri küp küp doğrayıp iki üç yemek kaşığıyla şekerle biraz öldürüp o şekilde de yayabilirsiniz. Ee, daha sonra diğer kenara ayırdığım o üçte ikisinden biraz az kısmını e, tartımın üzeri böyle tarla ekilmiş çiçek tarlası gibi görünmesi için bunun için özel olan ruletle kestim. E, ve tepsimin üzerine koydum, kenarlarını yapıştırdım. Böyle aralardan çatlak olmasına bakmayın, kabarıp oralar kapara-, kapanacak. Ve geri kalan kenardan, e, artan kısımları böyle küçük küçük çiçeklerle kestim. Siz kendi hayal dünyanıza göre istediğiniz şekilde kesip süsleyebilirsiniz. Hatta, e, içerisine gıda boyası kullanarak renkli bir şekilde oluşturabilirsiniz. Benim için, onun için çok vaktim olmadığından dolayı böyle size göstermek için basit kesim yaptım. Siz dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. E, yüz seksen derecede böyle alt üstte kızarana kadar pişirdim. E, içlerinde şeftaliler yumuşadı. Şeftaliden ve şekerden artan, yani çıkan, e, şırayı hamurun kendisi çekti. Üzerine böyle pudra şekeri serptim. Siz dilerseniz serpmeyebilirsiniz.
E, böyle e, çok yemesi kolay, e, çok lezzetli bir tart oldu. Daha doğrusu pay oldu. E, yapmanızı, denemenizi tavsiye ederim. Ben buzlukta artan şeftalilerimi değerlendirmiş oldum. Siz dilerseniz e, taze şeftaliyle de bu tarifi uygulayabilirsiniz. Üzerini daha farklı da süsleyebilirsiniz. Kafes yapabilirsiniz ya da bir sürü çiçekler yapabilirsiniz. Afiyet olsun. Esen.